Dostlar merhaba. Türkçe'de akla mukayyet olmak diye bir deyim var malumunuz. Ülkenin içinde bulunduğu içler acısı durumu dert edinenler her gün Allah'ım aklıma mukayyet ol diyor. Akıl, idrak, diyet, muhakeme yeteneği, kavrayış demektir. Akıl bilgi edinmeye yarayan güçtür. Bu bir anlamda düşünme, kavrama, anlama ve bilgiye ulaşma yeteneğidir. Akla mukayyet olmak deyimi, aklını korumak, mantıklı düşünmek ve duygulara kapılıp yanlış hareketlerden kaçınmak anlamına gelir. Hikaye bu ya. Eskiden bir köyde öfkesiyle tanınan bir adam yaşarmış. Bu adam her karşılaştığı problemde bağırıp çağırır, düşünmeden hareket edermiş. Bir gün köye gelen bilge bir kişi ona nasihat vermiş. Oğlum, evladım, yavrum, her şeye öfkelenme, aklına mukayyet ol. Yoksa hem kendini hem çevreni zora sokarsın demiş. Adam bir süre sonra bu sözü dinlemiş ve sakin kalmayı başarmış. Köylüler bak aklına mukayyet oldu, artık daha huzurlu demeye başlamış. Zamanla bu ifade aklını koruyup mantıklı davranmayı tarif eden bir deyim haline gelmiş. Hikaye bu. Aklı selimle hareket etmek, fevri davranmaktan kaçınmak, mukayyet olmak, zaten bir şeye bağlı kalmak, dikkat etmek anlamına geliyor. Efendim, aklınıza mukayyet olunuz. Aklınızı kontrol altında tutunuz ve akıl sağlığınızı muhakkak ama muhakkak muhafaza ediniz. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.